Kolay gelsin, hayırlı işler. Biz Habibullah TV'den geliyoruz. Şöyle birkaç dakikanı alacağız.
Olursa abi.
İnşallah. Avrupa ülkeleri İslam devletleri neden terör ve tehdit olarak algılıyor?
Ya demek ki yani Müslümanlığı daha iyi tanıyamıyorlar, araştıramıyorlar ya da işten öyle geliyor yani.
Peki Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam yaşasaydı ona ilk ne sorardınız?
Ona ilk ne sorardım?
Ya da ne söylerdiniz?
Yani onu çok sevdiğimi söylerdim yani. <laughs>
Evet. Peki toplum olarak Kur'an'dan uzaklaşma sebeplerimiz sizce nelerdir?
Ya toplum olarak insanlar yani birbirlerinden görerek Avrupalaşma çalışıyorlar. Yani iyi bir nesil yetiştiremiyoruz yani.
Neden böyle oluyor?
Ya neden? Televizyonların etkisi büyük.
Evet. Peki Türkiye'nin İslam dünyasındaki ve dünyadaki yeri ve önemi nedir sizce?
Türkiye İslam dünyasında güçlü bir ülke.
Hı hı.
Yani bence İslam'ın en iyi yaşandığı ülkelerden biri Türkiye yani.
Peki kısa kısa geçiyoruz. Tasavvuf sizce bir yaşam şekli midir, felsefe midir?
Yaşam şeklidir.
Yaşam şekli.
Evet,
Yani herkesin tasavvuf gömleğini giymesi mi lazım diyorsunuz?
tabii ki.
Evet. Yani felsefe olarak, düşünce olarak kalıpta görmemek gerekiyor.
Evet.
Peki. Günümüz insanının en büyük sorunu nedir sizce?
Ya günümüz insanının en büyük sorunu yani ekonomi de diyebiliriz baştan. Okumamak, öğrenmemek. Yani bu tip şeyler.
Yani maddi sıkıntılar ve bilgi eksikliği diyorsunuz.
Evet.
Evet. Peki Mehdi Aleyhisselam'ın varlığına ve geleceğine inanıyor musunuz?
Tabii ki.
Yani İnşallah.
<laughs> Elhamdülillah inanıyoruz da.
İslam ülkeleri bilim, teknoloji ve diğer alanlarda neden geri planda kaldı?
Ya neden geri planda kaldı? <laughs> Bilmiyorum ya.
Peki. Bu soruyu geçelim. Hazreti Muhammed Mustafa deyince aklınıza ilk gelen şey nedir?
İslam dini, hoşgörü, paylaşmak, her şey yani.
Her şey. Bütün güzellikler ona ait diyorsunuz. Peki sizi tanıyabilir miyiz?
Ben Sami Kaya, burada çalışıyorum. SEKA personeli.
Evet. Memnun olduk. Habibullah TV olarak Ramazan'dayız. Çok fazla sizi yormayalım. Habibullah TV izleyicilerine son olarak bir mesajınız var mı?
Son olarak ne diyebilirim? İyi Ramazanlar dilerim herkese.
Bayram yaklaşıyor.
Herkesin bayramını kutlarım şimdiden yani gelecek bayramını. Allah'a emanet olun.
Allah razı olsun. Çok teşekkür ederiz. Allah kolaylık versin. Selamünaleyküm.